Selam, hoş geldin. Ben Feyza. Bugün enerji verici yoga akışı ile karşındayım. Akış kısa ve her seviyeye uygun olacak. Yanında blok ve minder bulundurabilirsin. Hazırsan gel ve başlayalım. Bağdaşa gel. Kalça kemiklerine otur. Omurgan dik. Eller bacaklarının üzerinde. Rahat hissediyorsan gözlerini kapat. Nefes sadece burundan olsun. Burnundan derin nefes alıp ver. Oldukça kısa bir akış olacak. Sabah hızlıca yapabileceğin ya da akşam ya da öğlen hızlıca yapabileceğin bir akış olacak. Gözlerini kapadıysan aç şimdi. Sağ elini hemen sağ tarafa yerleştir. Mata doğru. Nefes al. Sol kolla açıl yukarıya. Nefesini ver. Birazcık derinleştir yan beden esnetmeyi. Sol yan bedenini esnetiyorsun. Bir derin nefes daha al. Verirken sol elini önden sürüyerek sol tarafa doğru gel. Sağ elini de önden göndererek ve bu sefer de sağ kolunu başının üstünden gönder. Sol elin matta. Derin bir nefes al. Ver, sakince kal burada. Bir nefes daha al. Verirken yine ellerini önden hafif hafif sürüyerek sağ tarafa gel. Bunu aktif bir şekilde yapacağız. Nefesini al burada. Verirken önden gelerek sol tarafa gel. Bu arada kalçaların yan bedenini esnetirken matta kalmaya devam etsin. Al nefes. Verirken önden gel ve sağ tarafa doğru. Al nefes. Verirken önden gel. Nefes al, açıl. Nefes ver. Gel önden doğru. Son tur yapalım. Al nefes, açıl. Ver nefes. Ve al nefes, açıl. Nefesini verirken merkeze gel. Matın eğer uzun kenarındaysan kısa kenarına dön ve bağdaşı çöz. Ayak tabanlarını getir mata. Ellerine bacakların arkasından yakala. Ayak tabanlarını kaldır, hafifçe geriye doğru gittin ama sırtını kamburlaştırma. Ayak parmak uçların yukarıya baksın. Botta bu şekilde kalabilirsin. Kollarını ileriye uzatabilirsin. Yine burada kalabilirsin veya bacaklarını düzleştirebilirsin. Omurganı yuvarlamamaya çalış olabildiğince. Nefes alıp vermeye devam et. Burnundan karın kaslarını sık, bacaklarını sık. Bir derin nefes daha al.
Ver nefesini ve yavaşça ayak tabanlarını mata indir. Bacaklarını topla, geriye al. El bilekleri omuz, diz ve kalça aynı hizada olsun. Masaya gel. Nefesini alırken sırtı çukurlaştır, bakışları gönder yukarıya. Nefesini verirken çeneyi göğüs kafesine çek, sırtı ittir iyice yukarıya doğru. Nefes al, açıl. İnek, nefes ver, sırtı kabart, kedi. Nefesimizi alırken açılıyoruz, ineğe geliyoruz. Kürek kemikleri birbirine yaklaşıyor. Nefesi verirken sırtı ittirip çeneyi göğüs kafesine çekiyoruz. Kürek kemikleri birbirinden uzaklaşıyor. Bunu yaparken dirsekler dümdüz olmaya devam etsin. Ellerle yeri kavra. Üç tur daha yapalım. En son merkezde kal. Sağ kolunu uzat ileriye, sol bacağını uzat geriye. Omurgan aynı kalmaya devam etsin. Bir çukur oluşmasın. Kolunu ve bacağını yukarıya gönderme. Derin bir nefes al. Verirken dizi dirseğe yaklaştırmaya çalış. Al nefes, açıl. Ver nefes, diz dirsekle buluşsun. Nefes al, açıl. Nefes ver, ver diz dirsek. Al nefes, açıl. Ver nefes, diz dirsek. Tekrar nefes al, açıl. Verirken bacak ve el gelsin mata. Bu sefer diğer taraf, sağ sol kol ileriye, sağ bacak geriye. Nefesini al. Verirken diz dirsek. Al nefes, açıl. Ver nefes, diz dirsek. Nefes al, açıl. Ver nefes, diz dirsek. Nefes al, açıl. Nefes ver, diz dirsek. Tekrar nefes al, açıl. Verirken el ve diz gelsin mata. Ayak parmak uçlarını mata tak. Dizleri sıyır, kalçayı gönder geriye, aşağı bakana gel. Önce bir topuk aşağı, bir topuk yukarı yap. Hamstringleri rahatlat. Avuç içlerinle matı kavruyorsun. Sabit kal. Topukların mata gelmeyebilir. Hiç sorun yok. Buradan nefesini alırken omuzlarını el bileklerinin üzerine doğru taşı, plank'e gel. Nefesini verirken yavaşça aşağı bakana geri dön. Nefes al, plank'e gel. Omuzlar el bileklerinin üzerinde. Nefes ver, aşağı bakan. Nefes al, plank. Nefes ver, aşağı bakan. Nefes al, plank. Nefes ver, aşağı bakan. Bir kez daha nefes alırken plank'e gel. Nefesini verirken diz, çene, göğüs kafesi mata gelsin.
Ve bacaklarını düzleştir. Yüzüstü mata gel. Ellerini, el parmak uçlarını matın dışına doğru getir. Hemen göğüs kafesinin yanındaki hizadan matın dışına gelsinler. Alnını mata indir. Nefesini alırken açıl buradan kobraya. Nefesini verirken yavaşça alnını indir tekrar. Nefes al, açıl kobraya, dirsekler hafifçe bükülü olabilir. Nefesini verirken indir alnını. Nefes al, açıl. Nefes ver. Yavaşça in. Tekrar nefes al, açıl. Nefes ver, in yavaşça. Ve ellerini tekrar getir mata. Göğüs kafesinin yanında olsunlar. Buradan nefesini alırken açıl kobraya doğru, dirsekler hafifçe bükülü olabilir. Bacakların arasındaki mesafe mat genişliği. Göğsünü aç ileriye doğru. Omuzlar kulaklardan uzak. Bir nefes daha al. Verirken ayak parmak uçlarını mata tak. Yavaşça buradan masaya gelir gibi yapıp aşağı bakana geçelim. Nefes al aşağı bakanda. Ver yavaşça. Ve tekrar nefesini alırken sağ bacağı gönder yukarıya. Nefesini verirken sırtını kabart. Omuzları el bileklerinin üzerine taşı ve ayağını yerleştir iki elin arasına. Sol dizini indir mata. Nefes al, açıl kollarla yukarıya. Anjaneyasana alçak hamle. Nefesini ver. Bir nefes daha al. Verirken sağ kol geriye, sol el bacağa gelsin. Burada bir twist'e giriyoruz. Bakışlar geriye doğru. İki omzunu olabildiğince aynı hizada tut. Bir nefes al. Ver nefesini. Ve nefesini alırken tekrar merkeze gel. Uzak kollarla yukarıya. Nefesini verirken sol elini mata indir. Nefes alırken açıl buradan twist'e doğru. Ve sol ayak parmak ucunu mata takarak dizini sıyır mattan. Basit twist'teyiz. Bakışların rahatsan yukarıya doğru olsun. İki kalçan da olduğu gibi kalmaya devam etsin. Buradan yavaşça plank'e geçeceğiz. Belki dizini, sol dizini tekrar mata indirip ve sol ayağını matın dışına doğru açıp bacağı geriye gönderip bu şekilde destekleyen plank'e geçebilirsin. Veya buradan yan plank'e geçebilirsin. Hangisindeysen orada kal. Kalçayı yukarıya doğru gönder. Bir nefes daha kalalım. Hep birlikte buradan plank'e geçelim. Nefesini al plank'te. Verirken tekrar diz, çene, göğüs kafesi mata. Nefes al buradan açıl kobraya. Nefesini ver, aşağı bakan.
Derin bir nefes al. Ver yavaşça. Ve nefes alırken sol bacağı gönder yukarıya. Nefesini verirken getir. İki elin arasına yerleştir. Sağ dizi indir mata. Nefes al, açıl kollarla yukarıya, alçak hamle. Nefesini ver. Bir nefes daha al. Verirken sol kol geriye, sağ eli hemen sol bacağa yerleştir. Twist'e girdik. Bakışlar geriye doğru rahatsan. Bir nefes daha kalalım. Nefesini alırken merkeze gel. Uza kollarla yukarıya. Nefesini verirken sağ elini getir mata. Nefes al. Sol kolla açıl. Basit twist. Sağ ayak parmak ucunu mata tak. Dizi sıyır mattan. Derin bir nefes al. Ver sakince. Buradan yan planke veya destekli yan planke geç yavaşça. Omzun el bileğinin üstünde. El bileğini acıtmamaya çalış. Bir nefes daha al. Ver yavaşça. Ve hep birlikte plankte buluşalım. Nefesini al. Verirken diz, çene, göğüs kafesi mata gelsin. Nefes al. Açıl kobra. Nefesi verirken aşağı bakalım. Al nefes. Verirken dizleri indir mata. Masaya gel. Diz ve kalçanın hizasını bozmadan ellerle ileriye doğru yürü puppy için. Burada alnın altına blok alabilirsin. Alnını mata getirebilirsin. Ellerinle matın önünden tutup esnemeyi arttırabilirsin. Gelebiliyorsan çene ve göğsünü de mata getirebilirsin. Ellerin arasındaki mesafe omuz hizasında. Bu derin bir esneme bazen sıkışık hissettirebiliyor. Çok kalmayacağız. İki nefes daha kalacağız sadece. Ellerimizin yardımıyla yavaşça doğrulalım. Buradan yüzüstü mata gel.
Sağ kolunu hemen matın dışına dümdüz bir şekilde aç. Sol elin matta olsun. Bacakların arasındaki mesafeyi kapat ve bedenin sağ tarafını mata doğru getir. Sol bacağın sağın üstünde, kalçanın sağ tarafındasın. Bedenin sağ tarafı matta. Bu şekilde kalabilirsin. Sol dizini büküp ayağını zemine doğru getirebilirsin. Ayak parmak ucunu, tabanını belki. Ve yine kalabilirsin veya sol elini beline doğru dolayabilirsin. Kırık kanatlar. Omzu güzel esneten bir asana. Bayağı rahatlatan, iyi hissettiren bir asana. Bir nefes daha kalalım. Elini, elini beline doladıysan getir tekrar mata. Yavaşça yüzüstü uzanışa geri dön. Diğer tarafla tekrar edelim. Sol kolunu yana doğru aç dümdüz. Bacakların arasındaki mesafeyi kapat. Bedenin sol tarafını mata getir. Yine burada kal veya sağ dizi bük, ayak tabanını getir mata doğru. Ayak parmak ucunda olabilir. Sağ elin burada veya beline doğru dola. Rahatsan gözlerini de kapatabilirsin. Bir nefes daha. Elini beline doladıysan getir mata ve çok yavaş bir şekilde merkeze gel. Ellerini yerleştir hemen önüne doğru yüzüstü uzanışta ve alnını indir ellerin üzerine. Burada kal. Başını kaldır ve ellerinin yardımıyla doğrulmaya başla. Dizler bükülü, topukların üzerinde oturuşa gel. Kahraman oturuşu. Eller bacakların üzerinde. Derin bir nefes al. Ver nefesini. Bir nefes daha al. Ver nefesini. Ve ellerini hemen kalçanın gerisinde ör. Nefesini alırken kürek kemiklerini birbirine yaklaştır. Göğsünü aç ileriye doğru. Nefesini verirken eller aynı kalmaya devam etsin. Ama yavaşça çeneni göğsüne doğru çek. Kürek kemiklerini çok hafif birbirinden uzaklaştır. Nefes al, açıl.
Nefesini ver. Çeneyi çek göğüse doğru, kürek kemiklerini birbirinden uzaklaştır. Al nefes, açıl. Ver nefes, kapan. Dediğim gibi eller aynı kalmaya devam etsin. Örülü olarak öne gelirken sadece birazcık rahatlıyoruz. Tekrar nefes al, açıl. Nefesini ver. Yavaşça kapan. Ve merkeze gel. Örülü ellerindeki örgünün yerini değiştir. Yani hangi parmağın üstteyse onu değiştir. Diğeri üstte olsun. Yani diğer parmaklar. Anlatabildim bence. Burada örülü ellerini hemen beline doğru veya kalçana doğru getir. Ve başını sağ tarafa doğru devir. Boynumuzun sol tarafını esnetelim. Merkeze gel. Örülü elleri sol tarafa getir. Kalçana doğru veya beline doğru ve başını da sol tarafa doğru devir. Tekrar merkeze gel. Örülü ellerini yavaşça çöz. Derin bir nefes al. Ver nefesini. Ve elleri kalp merkezinde birleştir. Namaste. Bugün bana katıldığın için çok teşekkür ederim. Umarım bu ders sana çok iyi gelmiştir. Akışı beğendiysen videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilsen abone olmayı unutma. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.